Hakem Garaj'dan herkese merhabalar. 2011 model Fluence aracımız Extreme paket hız sabitleme montajı yaptık. Şu an yol testi yapıyoruz. Hızımız sabitlenmiş bir şekilde gidiyoruz. Böyle kolumuzu göstereyim. Şimdi aracı hızlandırayım biraz. Cruise kontrol açıktı. Birkaç kere bastım. 2-2 artar. Şu an evet gaz vermeyi kesti. 80 civarı bir hıza sabitledim. Gidiyorum. Görüldüğü gibi gaz pedalına dokunmuyorum. Hızım hala 80 civarı. Aracımızın göstergesi cruise kontrol ibaresi yok bu göstergede ama sistem çalışıyor. İstenirse Extreme Edition'ların göstergesi ya da 2013 sonrası makyajlı kasaların dijital göstergesi takılırsa cruise kontrol ibaresi orada çıkacaktır, ışığı yanacaktır, kaça sabitlendiği yazacaktır. Ama bu ekstra hani 100 dolardan fazla sanırım maliyeti oluyor. 1000 liradan fazla. Yani yaptırmak isteyenler gösterge alırsa biz takıp gerekli kodlamalarını da yapabiliriz. Ama sistem şu haliyle stabil çalışıyor. Bu arada aracımızda da tesisat yoktu. Enjeksiyon beyninden tesisat çekerek montajı tamamladık. Şimdi ışığa geldik. Tesisat şu ana kadar tecrübelerimize dayanarak söylüyorum. 2010 modellerde birçoğunda gördük ama 11 modellerde çoğunlukla olmuyor. Extreme Edition ise tesisat var. Yani Extreme ya da Business ise %50 ihtimali var diyelim. Olan da görüyoruz, olmayan da görüyoruz. Ama 2011'lerin çoğunda da tesisat olmadığını gördük. Onların da birçoğunda olduğunu gördük ama her iki modelde de olan da var, olmayan da var. O şekilde tekrar bir yol testi yapalım. Şu takalım. Şu an gaz pedalıyla sabitliyorum, yani hızlandırıyorum aracı. Set artı tuşuna bastım. Ayağımı gazdan çektim. O anki hıza sabitledi. Herhangi bir problem yok. Çalışıyor. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun. Aracımızda aynı zamanda limitör özelliği de var. Bu da çalışıyor. Şu an limitöre alayım. Şu an aldım. Göstergede gözükmüyor ama. Şimdi artı tuşuna bastığım anda, set artı tuşuna bastığım anda hangi hızda gidiyorsam ona limitlemiş olacak. Böyle şehir içi trafiğinde olduğumuz için. Evet, şu an set artı tuşuna bastım. Hızım 40 civarı falandı. 50'ye gelmemişti. Evet, bastığım için Şu an gaz pedalını pompaladığım halde bakın, hatta sonuna kadar basayım şöyle, ama hızım halen 50'ye bile gelmemiş durumda. Limitörümüz de sağlıklı bir şekilde çalışıyor.